Yüzüncü sorumuz aşağıdaki şekilde verilen dikdörtgenler birer karedir demiş. Sarı renkli karenin bir kenar uzunluğunun üçte biri ve mor renkli karenin bir kenar uzunluğunun yüzde yirmi beşi, yeşil renkli karenin bir kenarı ile şekildeki gibi çakışık olacak biçimde yerleştiriliyor. Arkadaşlar alanları beş yüz ise bir kenarı karekök beş yüzdür. O da yüz çarpı beş olduğundan burası on kök beş. Ee, buna bakalım. Bununki yüz seksen, bu otuz altı çarpı beş olduğundan altı kök beş. Bu on altı çarpı beş olduğundan bu da dört kök beş. Bize diyor ki bir daha buraya bakalım. Sarı renktin üçte biri arkadaşlar. Burası nedir? Burası iki kök beştir. Bunun ise yüzde yirmi beş. yüzde yirmi beş ne demek? yirmi beş bölü yüz sadeleştir bir bölü dört. dörtte biri bir kök beştir. Yani kök beş. Bu uzunluk on kök beşti. iki kök beş, bir kök beş daha üç kök beş. on kök beşten üç kök beşi çıkardığımızda A B uzunluğunu yedi kök beş olarak buluruz. Doğru yanıtımız B seçeneği.